Değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bizim topraklarımızın eşsiz bitkisi kekiği ve onun şaşırtıcı türlerini Saniye Anne'nin aydınlatıcı bakış açısıyla anlatacağım. Kekik, Ballı Babagiller adlı devasa bir aşiretin üyesidir ve bu ailede iki yüz cinse ait tam üç bin tür bitki bulunur. Türkiye, bu tür çeşitliliği açısından son derece zengin bir ülkedir. Thymus vulgaris olarak bilinen yaygın kekik dışında, kekik türlerinin yüzde yirmi sekiz ile yüzde altmış ikisi ülkemizde endemik olarak yetişir. Suriye kekiği, Türk kekiği, İzmir kekiği, İstanbul kekiği, Yayla kekiği, Alanya kekiği, Mercan köşkü, süpürge kekiği, kara kekik, İspanyol kekiği ve Trabzon kekiği gibi on bir önemli kekik türü ülkemizde bulunur. Özellikle Alanya kekiği, içerdiği timol ve karvakrol etken maddeleri açısından bir numaradır, İzmir kekiği ise ikinci sıradadır. Bu zenginlik, kekiği sadece bir baharat olmaktan çıkarıp, adeta bir şifa hazinesi haline getiriyor.